Babam işten gelince karşılarım kapıda. Sımsıcak kucağına çıkarım bir çırpıda. Gül gibi yanağından doya doya öperim. Bir öpücük vererek onu atım yaparım. Ne kadar oynasak da oyuna doymam ama ne de olsa yorgundur. Kıyamam ben babama. Gül yüzlü, gül kokulu, gül yanaklı güzel dostum. Bugün programımızı Yusuf Dursun hocamızın kaleminden bizler için yazılmış güzel bir şiirle açmak istedim. Nasıl, beğendin mi? Peki o zaman bu güzel şiiri başta kendi babam olmak üzere bütün babalara armağan etmiş olalım. Şimdi sırada masal var. Masalımızın adı Bu Nasıl Bir Çorba? Bu masal da anonim bir masal ama ben senin için yeniden yorumladım. Bakalım sevecek misin? Akşam olmak üzereymiş. Burak bütün gün dışarıda oynamış, ağaçlara tırmanmış, meyveler toplamış. Sonunda evin yolunu bulmuş. Eve gelince ellerini yıkamış. Aferin ona. Üstünü değiştirmiş. Babası da gelince birlikte annesinin hazırladığı sofraya oturmuşlar. Burak annesinin tabağa koyduğu çorbadan şöyle bir kaşık almış ve yüzünü ekşitmiş.
Bu ne biçim bir çorba? Ben bunu yemem anne.
Burak'ın bu sözlerine kırılmış annesi. Yavrum o nasıl söz? Bunu bulamayan nice insan var dışarıda. Hem ben bu çorba için ne kadar uğraştım, emek verdim biliyor musun? Demiş. Burak hiç oralı olmamış.
Bana ne? Ben bu çorbayı içmiyorum anne.
Demiş. O zaman doğru yatağına demiş babası. Burak suratını asarak kalkmış masadan. Odasına gitmek üzereyken babasının aklına bir şey gelmiş. Ha bu arada artık büyüdün. Yarın benimle birlikte tarlada çalışmaya başlıyorsun. Babasının büyüdüğünü söylemesi, onunla çalışmak istemesi Burak'ın çok hoşuna gitmiş.
Tamam, yaşasın. Bundan kolay ne var? Yarın bütün işleri ben yaparım.
Demiş. Hemen yatmış. Sabah erken kalkıp hazırlanmış. Annesinin hazırladığı kahvaltıyı da beğenmemiş. Bir lokma yemeden babasıyla tarlanın yolunu tutmuşlar. Babası ona tarla otlardan nasıl temizlenir, çapa nasıl yapılır bir bir öğretmiş. Burak babasının öğrettiği ne varsa yapmaya çalışmış. Bu dışarıdan göründüğü kadar kolay bir şey değilmiş doğrusu. Akşama doğru öyle yorulmuş, acıkmış ve susamış ki adımlarını zor atıyormuş. Sonunda eve gelmişler. Burak'ın burnuna mis gibi yemek kokuları geliyormuş. Uf, annesi sofrayı hazırlamış, onları bekliyormuş. Hoş geldiniz demiş. Nasıl geçti bakalım bugün?
Ay hiç göründüğü gibi kolay bir iş değil anneciğim, Meğer babam ne kadar yoruluyormuş da haberim yokmuş.
demiş Burak. Gülümsemiş annesi, babasına göz kırpmış. İnsan emek verdiği şeye değer verir. Tarladan yetişen o sebzeler, meyveler senin için şimdi ne tatlı olacak Allah bilir.
Onu bunu bilmem anne de ben çok acıktım, ne yemek var?
Getiriyorum şimdi, ellerini yıka da otur bakalım. Burak ellerini yıkayıp sofraya oturmuş. Büyük bir iştahla annesinin yaptığı çorbayı içmeye başlamış. Arada bir de
ay, ay anne ne güzel olmuş canım benim, ellerine kollarına sağlık canım annem
diyormuş. Babasıyla annesi onun bu haline gülmüşler. Burak bir tabak çorbayı çoktan bitirmiş, ikinci tabağı yiyormuş. Afiyet olsun demiş annesi. Ama benim çorbalarımın bir özelliği daha varmış demek ki. Günden güne lezzeti artıyormuş da haberim yokmuş. Burak o zaman anlamış içmeye doyamadığı bu çorbanın dün akşam beğenmediği çorba olduğunu. Çok utanmış. Üstelik annesini kırdığını da hatırlamış. Boynunu bükmüş.
Ay, özür dilerim anneciğim. Demek ki benim de bu çorbadaki emeği anlamam için saatlerce çalışıp yorulmam gerekiyormuş,
demiş. Annesi sevgiyle başını okşamış oğlunun. İnsan bir şeyin kıymetini ona emek verince daha iyi anlar oğlum. Bu sana ders olsun. Sadece yemekte değil, hayat boyu her işte bu böyledir evladım. Burak'ın annesiyle babası aldığı bu dersten memnun olmuşlar. Hep birlikte yemeklerini bitirip Allah'a şükretmişler. Evet, bu masal da burada bitti. İsterim ki ders alın. Benim küçük dostlarım. Şimdilik hoşça kalın.